Bırakma kendini, hadi gel yaslan bana. Yanımda değilsen ne İstanbul ne...
Selam. Ara tatil için eve geldim. Eve gelmişken de son zamanlarda çok kilo aldım. Aslında üniversiteye başlayalı diyebilirim. Yani yaklaşık 2,5 senedir falan hiç olmadığım kilolardayım. Hiç görmediğim rakamları gördüm. Şu an en yüksek <laughs> kilomdayım hayatımdaki. Ve eve gelmişken de zayıflamak istedim. Çünkü yurtta dikkat edemiyorum. Yani yurttaki yemeklerden yiyorum veya yanına salata ekliyorum. Hani dengeli hale getirmeye çalışıyorum ama çok fazla olmuyor. Çünkü gün içinde dışarıda oluyorum. Hani öğünlerimi kontrol edemiyorum çok fazla. Tabii ki döndüğüm zaman yine dikkat etmeye çalışacağım. Yanımda falan götürmek istiyorum artık yemeklerimi. Gelmişken evde 15 günlük bir süreçte kilo vermek istedim ve yurtta da dikkat ediyordum. Yaklaşık bir 10 gündür dikkat ediyorum ve 65.8'de tartındığımda bir 10 gün önce. Şu anda 62,5, yani yaklaşık kaç kilo vermiş oluyorum? 3-3,5 kilo verdim. Çok da aç kalarak değildi. Yani bir zaman sonra midem alıştı ve bazen böyle yemeğin ortasında hepsini yiyesim gelmiyor. Ama yine de bitiriyorum çünkü acıkacağımı bildiğim için günün devamında. Bir de bir uygulama var. Onu kullanıyorum. İsmini şu an hatırlamıyorum ama şuraya bir yere yazabilirim. Benim çok hoşuma gitti. Yani umarım oradaki veriler <laughs> doğrudur. Ki doğru olduğunu düşünüyorum çünkü zayıfladım. Oraya yediğim şeyleri giriyorum. O da bana kalorisini söylüyor. İşte bir de boyuma ve kiloma göre günlük almam gereken kaloriyi hesapladı. İşte 26 Şubat'a kadar falan kilo vermem için onu ayarlıyorsunuz. O da size günlük bir kalori miktarı belirliyor. Öğle yemeği, akşam yemeği, sabah atıştırmalık kısmı falan. Yani her şey var. Böyle her markanın hindi fümesine kadar var. Kalorilere girmişler. Çok iyi. Onu kullanabilirsiniz. Yani açıkçası çok bilir kişi miyim değilim ama yine de ben böyle zayıflayacağım zamanlarda falan vlog izlemeyi seviyordum. Başka insanlar ne yapıyor falan diye bakıyordum.
O yüzden size de göstermek istedim ne yiyorum, ne içiyorum, ne yapıyorum falan diye. Öyle vlog olacak ama ne yediğimi göstereceğim. Nasıl dikkat ediyorum falan diye. Zayıfladığımda da sonuçlarını da paylaşırım. Şimdi kendime akşam yemeği hazırlayacağım. Saat tam 7. Aslında çok acıkmadım ama bir tık enerjim düştü gibi. O yüzden çok da geçe bırakmadan bir böyle salata hazırlayacağım. Nohutlu. Yanına başka ne yaparım bilmiyorum. Bakacağım. Onu yiyeceğim. Başka bir şey yemeyeceğim. Bugün ara öğün yapmadım. Kahvaltımı da çektim zaten, gösterdim. Böyle bir gündü bugün. Öyle bakalım. Yarın da göstereceğim ne yiyorum, ne içiyorum.
Bırakma kendini, hadi gel yaslan bana. Yanımda değilsen ne İstanbul ne Ankara. Dalgalara direndim, bilmem neye güvendim. Bir damla su dökmem, tüm dünya alev alsa
Evet.
Niye konuşmuyorsun?
da.
Neden konuşuyorum?
Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da. Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da.
Toz toprak baklavadan.
I am no one special, just a common man with common thoughts. I love a common one.
Gösterme kendini, hadi gel saklan bana. Ben hiçbir yerdeyim, ne evde ne bankada. Hainlere direndim, pisliklere gülerdim. Elinizden su içmem, ruhum tuza batsa da.